Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Evet, herkese merhabalar. Tribünlere bakılırsa maçın atmosferi çok güzel olacak gibi. Güzel bir maç bizi bekliyor.
doksan dakikalık heyecan ilk düdükle başladı. Kaleye bakıyor. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Çok çok sert, direkt daldı oyuncuya ve karar serbest vuruş. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Şadli. Ara pası. Pozisyonu iyi takip etti ve tehlikeyi büyümeden önledi. Pas için boşluk arıyor. Müthiş bir pas. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Orta. Çalımlarla sokuldu kaleye. Ataktan sonuç gelmedi. Ceza sahasını ortaladı. Orta kafayla değil kalecinin eldivenleriyle buluştu. Şadli. İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Faul.
Ama hedefe gitmiyor top, kestiler. Topla ilerliyor. Şadli. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler ve evet beş dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Çok kolay kaybetti topu. Düdükle birlikte ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Araya girdi, kesti pası. Baktı kaleye. Attı şutu kaleye. İkinci pozisyon. Ortası ceza sahasına. Şık bir kafa. Oo, kaçtı. Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık.
Açıkçası takım olarak herkes üzerine düşen görevi şu ana kadar en iyi şekilde yaptı. Çok çalışıyorlar ama bu pozisyonların en azından bir tanesinden şimdiye kadar gol çıkması lazımdı.
Şadli. Söktü, aldı topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Şadli. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Şadli. Aradan bir pas düşüncesi. Top kalecinin eldivenlerinde.
İleri oynadı. Şadli. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. İleriye uzun bir top. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Savunmanın arasına pas düşündü. Vurabilir. Harika bir kurtarış kaleciden. Zor top ama kaleci başarılı. Şut pozisyonunda. Ama direkt, direkt, direkt. yedi metrelik kalede şutu on iki santimlik direği buldu. Büyük şok oldu gerçekten. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Atak devam ediyor. Oyun durdu. Offside. Joao Pereira. Destek bekledi. Etkili bir pas. Vuruş. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Şut gol getirmedi belki.
Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Evet, stat'tan gol sesi gelmedi bugün. sıfır sıfır berabere bitti mücadele. İki takım da hem defans kurguları hem de kalecilerin kurtardığı inanılmaz e, pozisyonlar var. Evet, gerçekten golsüz ama keyifli bir maç oldu. Evet, yayınımızın sonuna geldik değerli izleyiciler. Ben Hasan Mustan ve yorumlarıyla bizlerle olan sevgili Ali Kerim Öner. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.